Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte köydeki evi tanıtacağız. Başlayalım. Evet arkadaşlar, burada salon var. Soba, televizyon falan. Sonra arkadaşlar burada balkon kısmı var. Burada kiraz ağaçları var. Burada banklar var oturmak için. Bir sürü ağaç var. Burada da bir tane bank var. Burası da mutfağa çıkıyor. Arkadaşlar mutfakta işte böyle küçük bir mutfak. Arkadaşlar şurada misafir yok. Burada yatak odası var. Burada misafir odası var. Burası çok işte böyle. Arkadaşlar şimdi aşağıya ineceğiz. Size aşağıya göstereceğim. Gel kamera. Arkadaşlar buradan inince bize bir garaj karşılayacak ve bahçe. Hadi hızlı ol biraz ya. Arkadaşlar burada küçük bir işte büyük bir garaj var. İşte kapılar falan var. Burada böyle ağaçların olduğu bir kısım var. Şurada da ağaçların olduğu bir kısım var. Şimdi beni takip et. Gel. Burası depo yeri. Burada depo eşyaları saklıyoruz. Bir şey olunca alt kata falan geçiyoruz. Evet arkadaşlar, burada da küçük bir bahçemiz var. Şurada kaçak tavuk var. Buraya kaçak olarak girdi. Şuradan girmiş olabilir. Neyse arkadaşlar gelin. İşte dediğim gibi burası da iki yerden garajın önüne bağlanıyor. Hangi yerden gidelim kameraman?
Çatıya çıkalım.
Ha, tamam gel. Niye çatıya? Anlamadım ki. Neyse gel.
Aa. Arkadaşlar burada böyle çatı var. Böyle değişik bir çatı var. Burada böyle bir milyon tane odun var. Eşyalar falan var. Gel. Gel. Nereye gittik? Gel. Gel. Allah. Ya bu yol kapalıymış. Neyse. Şuradan şöyle geçebiliriz. Neyse. Evet arkadaşlar, burası da mahalle, cadde işte. Burada böyle bir cadde var. Şuradan şöyle şurası şeye bağlanıyor. Merkeze bağlanıyor. Burası da normal köy yeri. İki taraftan giriş yapılabiliyor. Arkadaşlar bir de şurada bahçe kapısı var. Buradan bahçeye girmek için bir kapı var. Şurada bir yerde benim ev arkadaşım oturuyor. Neyse boş verin. Şu otobüs durağının biraz yanında bir tane bakkal var. Yani arkadaşlar kısacası böyle. Arkadaşlar size bir yer gösteriyorum. Şimdi takip edin. Evet. Heh. Kameraman söyle hangi odaya girelim?
Seç bir tanesini. Şuraya.
Ama oraya girelim. Arkadaşlar burada da bir tane salon var. Yine televizyon sobalı, sobalı söyleyebildim. Arkadaşlar işte burada böyle, burası da böyle. Şimdi gelin dışarı bir çıkalım. Evet.
Tamam, neyse. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte köydeki evi tanıttık. Birazcık da mahalleyi tanıttık. Yani caddeyi tanıttık. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.